Arkadaşlar merhaba. Bilgisayardan Wi-Fi parolasını öğrenebilmek için iki farklı yöntem var. Birincisi, bilgisayarın sağ alt kısmında bulunan Wi-Fi ikonuna mouse ile sağ tıklıyorsunuz. Ardından mouse ile ağ ve internet ayarlarına sol tıklıyorsunuz. En üstteki Wi-Fi yazısına tıklıyorsunuz. Ardından Wi-Fi adınızın ve özellikleri yazan alana tıklıyorsunuz. Wi-Fi ağ parolası karşısındaki göster butonuna tıklıyorsunuz. Bakın burada Wi-Fi adım, parolam ve bağlanmak için tara QR kodu karşınıza çıkıyor. İkinci yöntem ise ya Windows tuşuna basarak arama yapabilirsiniz sol altta ya da şu ara kısmına Wi-Fi yazmanız yeterli. Wi-Fi ayarlarına tıklıyorsunuz. Ardından ikinci sıradaki Wi-Fi adı ve özellikleri alanına basıyorsunuz. Yine Wi-Fi ağ parolası karşısındaki göster butonuna tıklıyorsunuz. Yine Wi-Fi parolanız sizlerin karşısına çıkacaktır. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şurada Wi-Fi göster.